Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda işlemciyi nasıl programlayacağımızı tasarlayacağız. Şimdi STM pinleri iki tane pin barındırıyor programlamak için. SVDO ve SVCLK pinleri. Bunlar da genelde PA13 ve PA14 pinleri oluyor. Şimdi STM'in datasheet'ine bakalım. Şöyle SVDO yazdığımızda çıkıyor zaten. SVDO PA13, SVCLK PA14 pinleri. Şimdi hangi işlemci serisini kullanıyorsanız onun her birinin programlanması farklı olabiliyor. Bunlar SVDO ve SVCLK pinleri üzerinden programlanıyor ama başka bir işlemci kullanıyorsanız UART pinleri üzerinden programlanıyor olabilir. Hatta biz bunu şöyle programlayacağız. ST-Link V2 şematik. Şematik yazmaya gerek yok. ST-Link V2 yazdığımızda şöyle üzerinde yazıyor zaten hangi pinleri barındırdığı. Bizim işimize yarayacak. SVCLK, SVDO, GND 3.3 volt program atmak için. Bir de RST pinini koyduğumuzda, yani toplam 1x5'lik bir header koyduğumuzda bunları yerleştirdiğimizde jumperlarla bu geçişleri sağlayacağız. Şu şekilde jumperlarla programımızı atacağız. Bir tarafı bilgisayara bağlanacak, diğer tarafı da kartımıza bağlanıp programı atacağız. Şimdi ne lazım dedik? 1x5'lik bir header koyduk. Şunu şöyle çevirelim. Bir tane 3.3 volt koyacağız. Şöyle 3.3 voltu koyalım. Hatta bu 3.3 voltu da pull-up'la çekersek, nereye? GND'ye çekersek daha güzel olur. GN şey pull-up demişim. Pull down yaparsak çok daha güzel olacak. Çünkü program atmadığımız zaman sıfırda kalsın. O yüzden şunu şöyle pull down direnciyle, pull down direncimizde şuradan kütüphanemizi açtık. Bir 10K'lık direnç olsun. Yani ne yaptık şimdi? 10K'lık dirençte biz bunu toprağa çektik. Şöyle. Evet. Şimdi ikinci pini SVCLK yapalım ama şimdi dedik ya hangileri SVCLK hangileri SVDO. 34. pin yani PA13 SVDO. Onu da portla hemen şöyle yazacağız. SVDO. Büyük harfle yazalım. SVDO. Neydi? 34. pin SVDO. 34 SVDO.
SVCLK 37. pin. Evet. Şimdi şunları kopyalayalım. Hatta şöyle ikisini bir alalım. Mouse'tan o yuvarlak tuşa basılı tutup giderek geri ileri direkt yapabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. İkinci pini ne dedik? SVCLK yapalım. Kafanıza göre. Sonuçta biz bunları jumperlarla çekeceğiz ya. O yüzden hiç önemli değil hangisini ne yaptınız. Sadece ne yaptığınızı bilin yani. Ben ortadakini ne yapalım? Ortadakini de GND yapayım. Şöyle. SV diyor. GND oldu. SV diyor. NRST pini bağlayacağız bir de buraya. NRST pini nerede? Şurada. Şöyle onu da portla yapmadık. Şöyle çekelim bir tane. Şöyle şunları yaklaştıralım. İster portla ister label'la hiç fark etmiyor. Hepsi aynı amaca hizmet ediyor sonuçta. Evet, programlayıcıyı da şöyle bitirmiş olduk ama buna da bir isim koyalım. Ne olduğu belli olsun. Evet, programlayıcı yazdık şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Dediğim gibi hani her yere kablo çekmek yerine isimlendirerek bağlantıları gerçekleştirirseniz, ondan sonra her şeyin başına bir başlık atarsanız şematiğiniz gayet düzgün gözükecek. Hani neyin nerede olduğu belli olacak. Biri devrenizi incelediğinde hani bakayım kristalini seçmiş dediğinde hemen bakacak. Doğru bağlamış mı dediğinde hemen bakacak, kontrol edebilecek. Veya siz bir şeyi değiştirmek istediğinizde hemen ulaşıp kontrolünüzü yapabileceksiniz. Çünkü neyin nerede olduğu belli. Ama ben şu an tek şematik dosyasına sığdırmak için hepsini böyle sıkışık oldu biraz. Ama siz ne yaparsınız? Sadece şu kısmı bir şematik dosyasına koyarsınız. Veya hatta daha düzenli olması açısından regülatörleri bir şematiğe koyarsınız. İşte işlemci ile alakalı kısmı işte bir şematiğe koyarsınız. Sensörleri de ayrı bir şematik yaparsınız. Daha da gruplandırabilirsiniz daha kompleks devrelerde ama ben şu an hepsini sıkıştırdım. Yani hepsi elimizin altında olsun diye. Sürekli sayfa geçişi yapmayalım diye. Ne kaldı burada? Bir SD kart holder, bir de buzzer koyacağız. Ondan sonra şematiğimiz bitmiş olacak.